Herkese merhaba gençler. Bugünkü konumuz telefonunuzda ekran kilidi nasıl kaldırılır, bunu adım adım uygulamalı olarak sizlere anlatacağız. Yani telefonunuzda bir ekran kilidi var. Bunu kaldırmak veya e, değiştirmek istiyorsunuz. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Ondan bahsedeceğiz kısacası. Şimdi öncelikle arkadaşlar telefonunuzda ayarlar bölümüne gelip tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra aşağıya doğru iniyorsunuz. Aşağıya doğru indiğinizde e, bu işlemi isterseniz kilit ekrandan da yapabilirsiniz. Telefonun markasına göre de değişebilir bu, bu işlemler. Kilit ekran veya aşağı inip parmak izi, yüz verisi ve ekran kilidi seçeneğinden de bu işlemi yapabiliyorsunuz. Biz buraya geldiğimizde parmak izi, yüz verisi ve ekran kilidine tıklıyoruz. Şimdi tıkladık arkadaşlar. Tıkladıktan sonra bu şekilde bir ekran açıldı. Burada bize soruyor. E, parmak izi kilidi açma, parmak kilidi, pardon ekran kilidi, yüz kilidi açma gibi seçenekler var. Siz burada hangi tip ekran e, kilidini kaldırıyorsanız ona tıklayacaksınız. Eğer parmak izi ise parmak izi, yüz kilidi ise yüz kilidine tıklıyorsunuz. Ekran kilidi ise de ekran kilidi üzerine tıklıyorsunuz. Şimdi tıkladınız, bu şekilde bir sayfa açıldı. Eğer sizin telefonunuzda daha önce koymuş olduğunuz bir kilit varsa arkadaşlar, bakın aşağıda şu şekilde ekran kilidini kapat diye bir seçenek açılacaktır. Bu ekran kilidini kapat seçeneğine gelip tıklıyorsunuz. Tıkladığınızda şu şekilde bir yazı çıkıyor. Ekran e, kilit ekranın şifresini kapattıktan sonra kayıtlı parmak izi izleri ve yüz verileri silinecektir. Cihaz kilidi parmak izini veya tüm e, yüz tanımayı kullanarak açamayacaksınız diyor. Yani bütün e, girdiğiniz şifreler silinecektir telefonunuzda. Yüz olsun, parmak izi olsun diyor. Onaylıyor musunuz? Tamam dedikten sonra parmak izi e, pardon tekrar e, ekran kilidi şifrenizi girdikten sonra kapatma işlemi gerçekleşiyor. Aklınıza takılan soruları yorum kısmından sorun, cevaplarım. Şimdiki günler.